Loreathan'ın Fantastik Dünyası'nda bugün bir misafirimiz var. Buzlar ülkesinden Elsa. Hoş geldin Elsa.
Hoş geldin.
Bugün seninle ne yapacağız biliyor musun?
Hı hı.
Nerd Block açılışı gibi. Bu seferkinin ismi neydi? Bunun içinde ne var acaba? Munchpak. Munchpak ne demek biliyor musun? Dünyanın her tarafından çeşitli çikolataları, şekerleri, çeşitli e, yiyecekleri topluyorlar. Bir pakete koyup sana yolluyorlar. Ama bu Munchpak'ten biraz farklı. Çünkü bu kutuda gelmiyor, zarfta geliyor. Şimdi beraberce tek tek açalım bakalım, olur mu hayatım?
Öyle.
Şimdi bakalım, ilkine bakıyoruz. Bu nedir acaba? Geliyor. Hop.
Bu ne?
Acaba nedir? Bu biraz Yuki'nin mamalarına benziyor, öyle değil mi?
Evet, bu Yuki maması.
<laughs> Yuki'nin maması değil, bize göre bir mama ama sanırım birazcık baharatlı. Bu Amerika'dan gelmiş.
Evet.
Amerika'dan gelen bir çubuk.
Ama Yuki kızım.
Yiyecek çubuk. Onu Yuki'ye vermeyelim, biz yeriz, olur mu? Hadi bu kucağında dursun. Diğerlerine bakalım şimdi. Ya bakalım. Bu nedir? Aa, üzerinde Mario var. Göster bakalım kameraya. Kim bu?
Mario.
Mario. Bu da Uzak Doğu'dan gelmiş. Sanırım bunun içinde farklı şekerler var. Açıp bakmak ister misin?
Evet, isterim.
Açıyoruz.
Ve bakıyorum.
Ve bakıyoruz. O.
Kokuyor.
Güzel kokuyor mu?
Evet, kokuyor.
Tamam. Bu da jelibon gibi bir şekermiş.
<laughs>
Mario'nun şekerleri. Bu da kucağında dursun. Bakalım başka ne var? Aa, bu bir lollipop. Ama maalesef Elora'cığım bu acılı bir lollipop. Bu nereden gelmiş bilmiyorum. Gene bir farklı bir ülkeden gelmiş ama ha, Meksika diyor. Meksika'dan gelmiş bak. Gördün mü?
Şimdi
Bir dakika dur bakalım. Sırayla bunu tut bakalım. Bu neli gözüküyor?
hmm.
Çilekli mi? Aslında çilekli ama biraz acılıymış.
Evet, çilekli.
Sırayla bakalım. Başka ne var? Bu ne nedir?
Hmm.
Swiss Roll. İsveç'ten gelmiş sanırım.
Evet.
Bak bakalım. Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Göster kameraya. Tut. Evet. Evet, başka ne var? Sırada bakıyoruz Elora. Bu neymiş? Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Toz şeklinde bir şey. Bakalım. Doktor Sipo Rigo. Ama ne? Üzerinde hiçbir şey yazmıyor. Ve asıl komik olana geliyoruz Elora. Neden biliyor musun? Çünkü dünyanın her yerinden bize yiyecekler geldi ama bir tanesi nereden gelmiş? Kendi ülkemizden. Bu nedir?
Çubuk.
Çabuk. Seviyor musun?
Evet, seviyorum.
<laughs> Evet, bizi en çok heyecanlandıran bu oldu değil mi? Eti susamlı çubuk.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım şimdi bu kadar olduğunu söyleyelim hepsinin. El sallayalım kameraya. Hoşçakalın de.
Hoşça kalın.
Öpücük.
Bir şekeri bakalım mı babacığım? Baba şekere bakabilir miyiz?
Bakabiliriz ama acılı bir şeker o.
Bakacağız sadece.
Tamam. Üzerinde tozlar var Elora. Sakın dilini değdirme, olur mu? Acı çünkü.
Acı biber olabilir anneciğim.
Alalım.
Sen ye hadi.
Hmm, çok acıymış Elora.
Ouch. Peki.
Bir de bunu dene baba.
Sen bak.
Ya alamıyorum. Sen al baba.
Yıldız.
Ama çok yapışmış bu. Ama güzel.
Güzel mi?
Heh. Komik şey nedir baba? Bu mu? <gasps> Prenses.
Evet.
Hemen de koyalım. Son olarak merhaba dedim. Şimdi bizim ülkemizden bir çubuk.
<laughs> Çok